Evet, yolu kaybetti sevgili Birgülcüğüm. Evet, resepsiyon burası. Burada sağlı sollu kafeler. Böyle. Daha kapsamlı bir çekim yaparız inşallah. Burası restoran. Oo, iyi de sıcak ha.
Ama şu an gripim ya, sıcak seviyor.
Ha.
Aynen.
Lütfen park frenini indirin.
Niye gitmedi bu? Lütfen kemerleri takalım. Yoksa gitmiyor gördüğünüz gibi. Dur sen otursan bir dakika. Buradan bir dönüş yapabilir miyiz sence Gülo? Evet, dönüşümüzü yaptık. Bu beyefendi de dönüyor. Evet sevgili arkadaşlar, Sarot Termal işte burası. Böyle dev bir yer. Arka taraf vadi. Böyle şuradan da gösterelim. Devasa bir yer. Köy pazarını buraya almışlar. Ormanın içinde güzel bir yer. Bu yoldan devam ederseniz ileride alabalık tesisleri var. Şöyle ufak bir köyün içinden geçeceğiz. Hep evler çok eski tarihi evler. Tabi bunlar değil mi? Bu birkaç tane yeni de. He Egilo he. Ne diyor? Karacasu alabalık tesisi. Mesela bu evler.
Kuş sesleri falan filan, yani her şey yemyeşil.
Soğan.
Evet. Evet, karşıdaki ev mesela çok eski.
Ahşap.
Bir de camı görmüştüm ben ya. Cami arkada kaldı herhalde. Öyle ya. Köşk gibi ya. Çok iyi ya. Böyle işte. Böyle gidiyor işte yukarı doğru. Mükemmel bir yol. Diyecektim ama yok. Çok bozuk yol. Şöyle yapalım. Böyle hemen e, Sarot Termal'e yakın çok güzel piknik alanı. Doğa içerisinde, sakin, kalabalık değil. Öyle değil mi Gülo?
Evet. Yanında çeşme.
Evet, çeşmenin başlarında hanım eğlen ben de gelem. Bu sakızı bu kadar yeter mi? Sen bunu kağıdını ne yaptın?
Atacağım.
Attın mı?
Hı hı. Yeter çenem yok.
Şey, yeşilliklerin içine at ki kuşlar görüp de boğazlarına takılıyor mübarek hayvanları.
Hı hı.
Ben de şu şunun içine atayım.
Yavaş.
Evet, bayağı sarsıyor araba. Çünkü çukurlar çok. Camları da iki taraftan açtık. Şöyle tam doğal olsun. Arabanın camı da etkilemesin. Ne güzel. Gökyüzü gözükmüyor. Ha, mükemmel.
Buradayım.
<laughs> Tek kelimeyle harika sevgili arkadaşlar. Piknik alanımıza yaklaştık. Yakın yani, en fazla bir buçuk iki kilometre. Yürüyerek bile gelinir yani. Elinizde fazla ağırlık yoksa.
Buraya millet şeye geliyor Gülü sabahları. Of.
Nereye yürüyüş?
Yürüyüşe geliyorlar.
<coughs> Gelinir.
Ben de gelirim de tek şeyden korkuyorum. Köpeklerden. Gerçi hiç görmedik ama çok şükür.
Bunlar da çok fazla ya.
Tek sıkıntı o yani. Köprünün başlarında hanım eylem ben de gelem, canım eylem ben de gelem. Otursan kay...
Şurayı yıka oğlum.
Taşlandı. Otursan taşlan.
Şurayı yıka.
Yıkayım mı?
Evet, su dök de yıka diyor.
Ha. Ha Gülo buradan girer mi arka?
Evet dedim ya buradan giriş.
Yo, bizim araba oraya vurur gözüm.
Hmm, evet bayağı yüksekmiş.
Ya buradan böyle düz gibi gözüküyor da.
Bayağı yüksekmiş.
Ancak dört çarpı dörtler belki oradan aşağı inebilir. İşte bu kadar yakın geldik. Şimdi aracımızı konteynerin,
Az ileride de araba tesisi var.
aynen buradan bir beş altı yüz metre ileride de tesis var. Evet, şöyle yanaşalım. Döneyim mi yanaşayım ki? Bence dönüp yanaşayım daha mantıklı.
Aynen direkt gideriz. Tamam, ver bana. Küçük ben göremiyorum ki hiç.
Ola. Arabamızı gölgeye koyalım değil mi Gülüm?
Odun var orada, onu tak.
Nerede odun var?
Arkada. Arabanın altına sürttü ya şimdi dönerken onu diyor.
Ha.
Aynen bura güzel.
Aynen burası güzel. İşte bunlar şey.
Tam arazi arabası.
dört çarpı dört yüksek araba. Umursamıyor, basıp gidiyor. Belediye bir de belediye arabası. Ha, bozulsan olacaksan gidiyor. Ha, biraz geçsin, toz yok.
Yeter mi gülüm? Ya Allah birisi. Evet. Çeşmemize geldik.
Bayağı su geliyor buradan ha.
Ee, güzelce su geliyor baksana. Evet. Çeşmenin başlarında hanım eylem ben de gelem. Canım eylem ben de gelem.
O tripodu niye getirmedi? Sen onu almaya gittin zannediyorum. Tripod.
Tripod değil mi? Ne manyaksın sen?
O kadar ağaç var, hiç faydalı yeri yok. Değil mi?
Ha?
Hep boş ağaç. O kadar ağaç var, bir tane faydalı ağaç yok.
Hı. Tripodu niye aldın boşuna o zaman, doğru. Ben dedim şimdi sen kurmuşsundur bunu ya.
Ben anlamam ki.
Bunu anlamayacak ne var gözüm?
Nasıl yapıyorum?
Nereye var? Hiç göremiyorum ki oluyor mu olmuyor mu? Keşke tripodu getirseydik. Ana bunun vidası düşmüş ki.
Eyvah. Durur gene ya. İnşallah idare ederiz. Batarya hiç takma bile bence. Böyle üstüne koy iyi yetmiş.
Oh, çubuklarını veriyor önce.
Hı.
Önce çubuklar.
Masaya koy git bir arkada bir bak. Diyorum diyor. Hı. Tamam, üstünde bir sileyim ben.
Yo, he örtü var.
He, masa örtüsü var.
Bunu sevmedim. Bunu sevmedim. Tripodu getireceğim. Bebeğim. Ne yaptığımı gör. Senin yüzünden ben ne yapıyorum? Biraz güneşe karşı çek bakayım da ne oluyormuş. He, bunu ters olmuş bu. Çeşmemiz nerede? Yamuk oldu bu. Evet. Bakalım on dört Pro mu daha iyi? Yoksa sen mi? Küçücük. Bir şey beceremedin ya. Şu çeşmeyi bile çekemedin ya.
Nereye oturacağım?
Hı?
Nereye oturacağım?
Buraya.
Alma sonra. Sandalyeni al.
Evet, seninle görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Bakalım on dört Pro mu daha iyi? Yoksa sen mi? Küçücük. Bir şey beceremedin yani. Çeşmeyi bile çekemedin ya.
Nereye oturacağım? Nereye oturacağım?
Ya.
Alma sonra. Sandalyeni al.
Evet, seninle görüşmek üzere. Bay bay. Buraya geçelim bakalım o nasıl bir şey.
Sandalyeni al. Nereye oturacağım?
Hı?
Al.
Bunu nasıl yapıyordun?
Hı, şöyle yapıyoruz.
Bekle var ya.
Bunu şöyle yapıyoruz gibi. Önce bunu buraya asıyoruz.
Bunu açıyor muydun?
Yok ya.
Ha?
Şöyle tepesine basıyorsun.
Evet.
Şöyle. Şöyle. Arkadan.
Şu poşeti de benim yanıma ver. Ben buraya yanıma koyayım.
Poşet yanıyor. Bu biraz ters duruyor sanki ya. Bu yana çıkıyor. Çeşmemizi alsın diyorum ben. Çeşmesiz olmaz. Çeşmenin başlarındayı söyleyeceğim. Heh, neyse idare eder adam. Aha. Oya. Bismillahirrahmanirrahim. Değil mi? Ne şuna geçeyim? Daha mantıklı. Bu kapanıyor. Evet sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video çekelim dedik. Ee, Sarot Termal'deyiz. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi dört. Bu da kuzuluk ekmeği. Gelirken Akyazı'ya uğradık.
Önce götürüyorum. Bunu da atamazsın. İkisinin üstüne çantamı koy.
Hı?
Çantada bir şey, şişem. Şişemi koydum.
Elle yemek yemek sünnet diye
En iyi.
aman çaktırmayın, çatalı unutmuşuz. <laughs>
Hadi ettirmese.
Yani sinek var ama neticede hayvanlar merasındayız.
Çocuklar gidiyor gidiyor.
Evet, burası da araba tesisinin yolu. Arabalar sık sık geçiyor.
Balık niye gidiyor oraya?
Rüzgar arkadan vuruyor ha. Hmm.
Ne?
Karınca. At karıncası büyük.
Hmm.
Büyük karıncayı yakalayacaktım, kaçtı. Buraya nasıl geldi ya?
Nerede?
Havadan düştü sanki mübarek.
Beyaz ya oraya.
Hmm. Kollar yere değdi.
Çıkar o sandalyeye de çıkar.
Karınca yanmış. Dökülenler de karıncaların hakkı. Allah için mükemmel bir yer ya. Mükemmel suyu var. Elhamdülillah ya Rabbim sana şükürler olsun. Nimetlerini sağlık sıhhat. Şu çayımı şey suyu da doldurayım da. Bu bu yapıyor bak sevgili arkadaşlar.
Rüzgar yuvarlıyor ya poşete gel.
Bu bu. Bu bu. Bu bu. Bu bu.
Ay devirdi.
Gide gide usandım.
Rüzgar attı.
Yollar seni gide gide. Ay canım. Rüzgarın azizliğine uğradı. Neyse. Bulacak. Bu da rüzgar kazaları. Suyumu doldurdum, gölgeye alayım onu. Güneşte plastik iyi değil. Ha, gene düştü. Düşersen düş, orada kal. Şöyle bir tur atalım.
Ha, burada fişek var demek ki. Tüfek de atıyorlar. Mekana bak. Masaları hazır. Boşuna masa getirdik. Masa, tabure. Burada işte maalesef içip içip yine pisliklerini burada bırakmış gitmişler. Ne yazık ki bu ülkenin her yerinde aynı. Buna bir çözüm yok. Her şey eğitimden geçer. Demek ki bizde eğitim yok. Kim nereye gidiyorsa her yer çöp dağı. Ha. Kola şişesi. Ya bu ne? Burada bir şey var da. Ha, bak burada geçen seneden fındık kalmış. Onun, burada fındık çekmişler. Onun tozları kalmış. Sigara paketleri. Ne ararsan mevcut. Olmasa iyi ama ne yapacak bir şey yok. Çöp atanlara yuh diyoruz. Başka bir şey demiyorum. Ha, ben de piknik yapıyorum. Şimdi ne getirimse çöpümü de şeyimi de ne varsa koyacağım, götürüp çöp bidonu var. Zaten hemen şurada çöp bidonu var. Ben anlamıyorum yani, hemen şurada. Ha, yolun kenarı. Çöp bidonu. Yani buradan oraya götüremiyor mu çöpünü? Akıl alır gibi değil. Gördüm. Gezdikçe görünüyor. Orada poşet var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.